Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya devam ediyoruz. Bekleyelim. Evet, gidiyoruz. Ya arkadaşlar, ben en son şey aynen. Arkadaşlar bu arada sahur vlog çekecektim ama yani daha kalkmış ama yani sabah olmamış. Yani çünkü sahur yapacak. Evet, şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Şey geçeceğiz mutfağa. Çünkü sahur yapacak yani ilk orucu. İlk orucu değil tabii ki ama yani oruç tutacakmış. Bana öyle dedi. Arkadaşlar tablet kalemiyle oynadığım için böyle tık tık sesler geliyor. Ya bu arada yeni tablet kalemi aldım. Of, şu hala burada kalmış. Bunu bir şuraya koyayım. Oh. Ben sahurda ne yapsam? Ben yumurta pişiririm yani. En büyük ihtimal o yani. Ne yapsam ki? Bisküvi yok. Bu olur. Su içeceğim zaten. Reçel olsun. Dolaptakiler ne çabuk bitiyor ya. Sen şurada dur. Hop. Açıl. O pişsin. Yani şunu bir alalım. Bunu koyalım. Bir tane su koyalım. Yani sofrada doyurucu şey en fazla ne olabilir ki? Peynir.
Yani. Of, olmuyor bu. Tabağa koydum. Yani. Bu arada arkadaşlar sahur yapmayı yani unuttum. O yüzden yani pişmiş bu da. Of, alamıyordum ki saat. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Ay. Bunu buraya koyalım. Yani bunu burası sığmıyor yine. Buraya koyayım o zaman. Yani. Oh. Süt. Süt de koydum. Bence güzel. Güzel bir şey. Suyumu içeyim, susadım şimdi. Bir tane daha koyayım. Bir dakika sonra. Ay. Yemeğim de bitti şükür. Şunları da içeyim. Oh, çok güzel. Mis. Bence mis bir sahurdu. Of, yatayım artık. Maske yapacağım. Şimdi değil. Şunu süreyim. Oh mis. 11 dakika sonra. Uf be, canlandırdı resmen maske beni. Sahurdan sonra uyumayacağım. Oradan gidiyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar sahur yaparsanız yani ezandan sonra yani bitiyor kahvaltı yapmak. Çünkü sabah oluyor. Hı. Yani.
Ya kendime yeni gecelik almak istiyorum. Oh. Arkadaşlar şu çok güzel değil mi? Ya bu birleşince sanki bütün dünya senin oluyor. Uf, hastalığı da bir geçse. Şaka mı? Bu nereden çıktı? Her şey dolu, ben bunu atacağım. Tuvaletin deliğinden atacağım. Çok güzel. Yani ne yapayım arkadaşlar? Çöp yok. Çöp ekleyeceğim bu arada. Ben bunun içine bakmıştım. Boştu. Şaka mı? Yani. Allah. Bu dursun. Suyu atmayalım. Tuvalet atılmaz. Oğlum şarjım bitti. Yok. Ne yapsam acaba? Birazcık krem mirem bir şey süreyim. Sandalye gidecek. Sen gitmeyeceksin. Bir şeyler süreyim mi? Yani. Oğlum açılmıyor hiçbir şey. Neyse bana ne. Uf, uyuyacağım. Sabah olur. Yine çalar. Ah, zilim çaldı. Of. Saçımı tarayayım ben. Elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Elimi yüzümü yıkadım. Oh be. Bu erkek odasını niye koyduysam yani. Ama yani bana ne? Bu arada arkadaşım yine çaldın deme. Yani bir tane kız var bana hep çaldın maldın diyor. Gıcık oluyorum ona. Tabii gıcık olmuyorum. Onu oynuyorum biliyorum ama hatta adı da Lena. Yani o yüzden deme diyorum. Oo.
Tamam. Yani ne yapsam? Bir yere geçsem çok iyi olur. Yani gideyim mayo falan alayım. Yani yüzmek istedi canım. Hava bugün sıcak, 7 derece. 7 artı derece yani. Kışın ortasında. Yani gidiyorum. Geldik. Oh. Oh, orucum. Hava çok sıcak. Yani gider. Gidiyoruz. Ben modu buraya mı koymuştum? Yani. Buraya gideyim. Acaba ne olacak? Bu arada arkadaşlar buraya falan ben düzdüm. Bunu ben koydum. Ya burayı ya bura var ya, buraya ben koydum. Ya bu kıyafetli olan yerleri de ben koydum. Ben gelir. Oha oğlum, ne kadar güzel kıyafetler var. Alacağım yani hepsini. Oha çok güzel. Bak bu etekler tam benim tarzım. Bu da. Ah. Evet, bunu alacağım. Parfüm mü? Nasıl kokuyor? Çok güzel. Alıyorum. Top oynarız. Güneş kremi olmadan olmaz. Ama benim vardı ama neyse. Al kardeş. Bir şey diyeceğim. Bu kulaklık sat... Ay. Şaka mı? Bir şey diyeceğim. Bu kulaklık satılık mı? Evet evet, alabilirsiniz. Hı, o zaman takayım. Toplam kaç lira yaptı? Hı, kaç lira? 1000 lira. Tamam, verir. Yanımda olmadığı için şu an veremiyorum. Unuttum.
İyi günler. Ay, iyi gün. Ay. İyi günler. Sağ olun. Ay, ben de gideyim bir. Çıkar. Yani evine gider. Of, yemin ediyorum ki çok ağır. Kapıyı nasıl açacağım? Tabii ki de bunları koyarak. Alayım şunları. Kapıyı da kapatayım. Hı. Odama.